Prof kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. Dükkanda 3000 yıldız puanına 2 mega kutu var. Ben de 2600 güç puanıma düellodaki bu görevi yapıp tam tamına 500 yıldız puanı kazandırıp omega kutuları açacağız. Hemen girelim. Hızlıca yapmamız lazım bu görevi. Çok önemli bir görev bu arkadaşlar. Çok önemli. Ama karşıda Tara, Rico, Ivy ve Tara var. Bana ne? Öldüreceğim. Öldüreceğim seni. Bir yere kaçamazsın. Öldüreceğim seni. Ha ha ha. Çok sinirliyim şu an. Seni hemen öldüreceğim. Sen beni öldürme. Kaç kaç kaç. Yalnız olsun. Vur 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 vur. Vur vur vur. Şu ulti bir de olsa. Ya. Onun ultisi önce doğdu. Doldu. Pardon. Koltuğun gücü adına. Colt daha fazla vuruyor Rico'dan. Ya ama sen nasıl vuruyorsun? Nasıl profesyonel bir Rico'cusun? Ya ben oynamıyorum ya. Allah. Bo bo. Bo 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 bo. Aa. Vur vur vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Ah. Öl artık. Ya öl lan. Oh be. 5 kişi öl. Yok. 8 mi ne ya? Üf. Bakarız şimdi. İbi. İbi gel bakayım. Sıradaki kurban İbi. Dalalım dalalım dalalım. Ben ondan daha fazla vuruyorum. Al bakayım. Al bakayım. Tabii o kadar uzaklara yetişmiyor mermilerim. Yes. Bu onun gücü. Kaç kaç kaç. Vur taraya, vur taraya. Vur şu taraya. Ölmedi mi? Ölmemiş. Aa. Mesaj geldi. Aa, sıkıştı, sıkıştı. Ya nereye vuruyorsun? Ya bu nereye vuruyorsun ya? Hayır ya. Ya o yüzünden yenildim ya. Allah Allah.
10 kişi öldürmüşüm. 15 kişi kalmış. Hemen girelim. Brock'la. Brock çok vuruyor ama biz daha fazla vuruyoruz herhalde. Kaçtım. Öldü. Kaldı 14. Gidelim. Kaldı 13. Yok ediyoruz be. Koş koş koş. Hayır hayır hayır, yanlış yere sıktım. Yanlış yere attım. Kaldı 12 kişi. Oh. O bir görev tamamladık. Bir şey geldi. Ne geldi? Savaş kutusu. Açtım hemen. Bir şey çıkmayacak zaten. Ne kadar kaldı görevimizin bitmesine? Tam tamına 12 tane kalmış. Girelim. 12'den 3 çıkarttığımızda 9 kalıyor. 9 sonra 6 tane kalacak. 9. Allah. Allah. Neyse bekleyin, soyarız. Merhaba. Ya nasıl ya? Ya oyunun mantığına tüküreyim ya. Ya böyle mantık mı var ya? Şurada. Aa. Ya abi nasıl bir mantık var oyunda ya? Ben öyle full canla girdim adama. Adamın canı çok azdı. Ben öldüm ya. Olsun, bu yenemez. Allah. Kaldı 11. Gidelim. Shelly'yi yeneriz ya. Shelly uzaktan hiç vuramıyor ki. Şöyle uzaktan uzaktan, Allah yakınımıza girmesin. Hayır. Hayır. Ah. Kaçtım. Vuramadım. Evet. Hayır hayır hayır. Çok kötü, çok kötü ya.
Kaç tane kaldı? 11 sanırım. Evet, 11 tane. Rico'yu bir çıkartmak istiyorum. Gale koyacağım Rico yerine. 11 tane Sukik. Gizemliye karşı kromatik. Hadi bakalım. Sukik yenebilir ya. Vurdum bayağı. Çok fazla vurdum. Çok fazla vurdum. Hayır hayır hayır. Ya ne? Ya. Aa! Vurdum. Ya öl. Ah. Kaçtım. Kaçamadım, kaçamadım, kaçamadım. Allah senin. Hayır ya. Suki çok güçlü ya. Alan vuruyor. Çok alan vuruyor. Aha. Nasıl kaçıyorsun ya? Ya sen de kasıyorsun ya. Her şey aksi gibi geliyor ya. Üf ya. Yenemiyorum. Hala 11 kişi var. Bir Sukik ölmüyor ya. Bu Gale'in vuruşu mu kısalmış ya? Bu kadar kısa mı vuruyordu bu? Hı. Evet. Kaldı 10. Ya internet. Çok sinirlendiriyor beni internet. Vur. Vurdum bir daha. Al bakayım. Kaldı 9. Nerede? Git. Hı. Vurdum, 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 vurdum. Ya nasıl? Hayır.
Aa! Koltuğun gücü. Böyle yenerim. Böyle yenmem lazım. Vurdum. Of, iki vuruşta öldürdüm. 25'ten 17 çıkart. Yani neyse hadi biz neye denk gelirse yapalım biz. Allah. Piper çok sıkıntı. Colt'la Piper'ın direkt dibine girmem lazım. Yine çok sıkıntı. Yine. Bir şöyle. Hayır hayır hayır. Yine çok sıkıntı. Oğlum bilmiyor ki. Artık biliyor. Kaçtım. Lan iyice daraldı. Dışarı gittim. Ya nasıl gitmiyorsun ya? Ya var ya şimdi. Geldim. Ya nasıl? Ya şaka gibisin Brawl Stars ya. Şaka gibi ya. Ne gibi? Aksi gibi. İnternet de çekmiyor. Gelmiyor. Hadi öldürür müyüm? Hadi be. Ne ya? 8 kişi kaldı herhalde öldürmem gereken. Ya hayır ya. 8 kişi kaldı gibi geliyor. 8 kişi kaldı. Karakterlerimi doğru seçmem lazım. Spike. <laughs> Evet, efsanevi çaktım. İnternet çek ne olur.
Seni öldür. Aa. Yavaş lan. Ya nasıl vuruyor bu ya? Hayvan gibi yapıştırıyor. Bro kaç. Of. Ya. Ya. Oha oha ya oha ya. Oyunda bir karakterin bu kadar güçlü olmaması lazım ya. Brock çok fazla vuruyorsun Brock. Çok sinir bozuyorsun Brock. Hayır. Kaçtım. Ya yuh ya ama ya. Yuh ama ya. Lütfen. Lütfen. Ama Dynamike. Dynamike bitti ki. Dynamike. Jackie Colt. Colt biraz sıkıntı. Geri kalanları basit. Dynamike. Al. Al. Kaldı 7 kişi. Koşalım hemen. Koşalım. Jackie'nin yakınına girmemem lazım. Gitti. Kaldı 6. Son 2 oyun kazanmam lazım. Ah, işte bu. 2 oyun kazanmam lazım. Hadi. Of, 2 oyun kazanacağım. Carl. Edgar sıkıntı ve Bo. Koşalım koşalım. Gidelim. Şimdi kaç kaç kaç, vur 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 vur. Vur. Aldım. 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 Ya olamaz ya. Şunu bekleyeceğim. Ya. Vur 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 vur. Bir de, ya hayır. Gidelim gidelim bo. Ya Carl ya.
Vur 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 vur. Vur. Hayır ya. Ya oğlum. Kazanamıyorum. Ya şu Carl nasıl bu kadar iyi oynayabiliyorlar Carl'la ya? Carl hiç, ben hiç oynayamıyorum Carl'la. Ben öyleyim yani. <laughs> Carl'la biraz yani iyi oynuyorum diyelim yani. Profesyonel oynayamıyorum Carl'la. İyi oynadığım bir karakter değil Carl. Ya bütün video bu internetin ben çekmemesini burada üf ya. Cümleyi tamamlayamıyorum ya. Öl, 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 öl. Tamam. Kaldı 4. 4 kişi kaldı. Koşalım. Mr. P. Bilmiyorum. Hayır. Of. Delireceğim ya. Vallahi billahi. Vur. Yes. Grom'u da yenersek çok iyi olacak. Grom'u da yenersek 2 kişi kalacak. Attım şuraya. İyi yere attım. Çok iyi yere attım. Vur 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 vur. Vurdum. Tak. Bitti. Gir. 2 kişi kaldı hadi. Bunu başarabiliriz. Son 2 kişi hadi. Hayır. Oh, oyun dondu sandım. Oyun dondu sandım. Ya artık bu Allah. Allah. Belle ve Amber'ı öldürmem lazım. Vurdum. Koştum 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 koştum. Koşalım koşalım koşalım. Yes. Evet, kaldı bir kişi arkadaşlar. Amber'ı öldürmem lazım. Ama Amber'ı öldürmek çok zor. Amber çok güçlü bir karakter. Yes, yes, yes. Geldi mega kutu. Vallahi billahi çok mutluyum. Şu Dynamite'ı da hızlıca öldürelim. 2 mega kutu açıyorum.
Koşalım. Ya Dynamike gel ya buraya. Gel buraya ya. Hı. Öldü. Ve hadi bakalım. Çık. Çıkış. Ve hayır. Hayır. Olamaz. Hayır. Ya ne olur. Ne olur girer misin? Ya ne olur. Ya olamaz ya. Çıkıp tekrar gireyim. Tekrar giriyorum. Görevim tamamlanmış. Gelmiş olması lazım herhalde. Hadi hadi hadi. Giriş giriş giriş. Ya abi. Ya hadi. Ya hadi ya. Ya. Of. Of. Savaş kutusu gelmiş. Ve baktım. Of, açıyorum. Evet. Bastım 2 mega kutuya. Verdim arkadaşlar. 2 mega kutu açıyoruz sizle. Bastım. İlkinden 5 yazdı. İkincisinden ne olur 6 yazsın. Ne olur. Bir daha bastım. Yine 5 yazdı. Of ya. Kaç dakikadır ben bunun için uğraşıyorum ya. Neyse. Sonraki dilimi sonraki videolarda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.